Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından il genelinde ağır hasar alan binalarda yıkım çalışmaları büyük ölçüde tamamlandı. Kentte toplam 35.972 ağır hasarlı bina tespit edilmişti. Şu ana kadar bu binaların %98'inin yıkımının gerçekleştirildiği bildirildi. Depremin etkisiyle Kahramanmaraş genelinde toplamda 53.945 bina hasar görmüş, bunlardan 7.491'i yıkık, 4.434'ü acil yıkılacak, 6.048'i ise orta hasarlı olarak rapor edilmişti. Çalışmalar hem güvenlik hem de yeniden yapılanma sürecinin hızlanması açısından titizlikle yürütülüyor. Enkaz kaldırma işlemlerinin tamamlandığı alanlarda yeni konut projeleri ve altyapı çalışmalarının başlayacağı bildirildi. Depremden etkilenen vatandaşlarsa hızlı güvenli yaşam alanlarına geçmek için çalışmaların bir an önce tamamlanmasını bekliyor. Yetkililer hasarlı yapıların tamamen yıkılmasının ardından kentin yeniden inşa sürecine geçileceğini belirtti. Trabzon Caddesi esnafından Mutlu Bulut, çarşıda ağır hasarlı binaların yıkımının bitmek üzere olduğunu söyledi.
Bizim de çarşıda olduğumuz kadarıyla biliyorsunuz çarşıda esnafız. Trabzon Caddesi'ndeyiz. Gördüğümüz, bildiğimiz kadarıyla, duyumlarımız kadarıyla çarşıdaki neredeyse ağır hasarlı binaların hemen hemen hepsi yıkılmak üzere ve yıkılıyor da ve yıkıldı da. Şehrimizde yavaş yavaş toparlıyor inşallah merkezimiz. Bizler de kendimiz de iş yerlerimize geçeceğiz kısmet olursa. Gördüğümüz kadarıyla da evler de aynı şekilde. Birçok evler hazır halde. Bunlar da hak sahiplerine verilirse onlar da daha güzel, daha iyi yerlere geçecekler. Daha güzel olacak. Memleketimiz için inşallah her şeyin için hayırlısı olsun. Tez zamanda toparlanırız. Umudumuz o yani.